Antik Mısırlılar için ölümün bir son olmadığını biliyor muydunuz? Onlar için ölüm sadece tehlikelerle dolu bir yolculuğun başlangıcıydı. Ve bu yolculuk için tıpkı bizim gibi onların da haritaları vardı. Evet, yanlış duymadınız, bildiğimiz haritalar. Ama bunlar bildiğimiz dünyayı değil, öteki dünyayı gösteriyordu. Mezar duvarlarına ve papirüslere işlenen bu gizemli çizimler, ruhun izlemesi gereken rotayı anlatırdı. Ruh, bu haritaları takip ederek karanlık nehirlerden geçer, korkutucu varlıkları atlatır ve sonunda tanrıların huzurunda yargılanırdı. Eğer kalbi bir tüyden hafif gelirse, sonsuz yaşama, yani cennete ulaşırdı. Her bir sembol, her bir çizgi, aslında yıldızların diliyle yazılmış kozmik bir navigasyon sistemiydi. Belki de bu haritalar sadece ölümden sonrasını değil, aynı zamanda bilincin sınırlarının ötesine geçmenin de bir rehberiydi. Bu gizemli yolculuklar hakkında daha fazlasını öğrenmek isterseniz, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.